Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber e, öğleden önce, e, öğleden sonra kavramının üzerinde duracağız. Önce bir e, daha önceki derslerimizden hatırlatmalar yapayım. E, bilmemiz gereken en önemli nokta bir saat kaç dakikadır? altmış dakikadır. Şimdi saatimizin üzerinde şuralarda küçük küçük şeyler vardır değil mi? Bunların hepsi bir dakikayı temsil eder. İşte bir, iki, üç, dört tarzında gideriz. Ben şimdi eşit aralıklarla yazmadığım için bir düzelteyim onu. Bunların hepsi eşit aralıklarladır. Şu içinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani ben size geçen dönemde de söylemiştim, bir saat oluşturun demiştim. O saatte de ne yapabilirdiniz? Şunların üzerine biz bir şeyler yapıştırmıştık, hatırlıyor musunuz? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, şurası sileyim, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, bu da altmışıncı dakikamız oluyor. Yani bizim yelkovanımız, bakın yelkovandan bahsediyorum, akrepten bahsetmiyorum. Yani dakikamız, yelkovan neyi temsil ediyordu? Dakikayı. Yelkovanımız şöyle tam bir tur yaptığında bir saat ilerliyor. altmış tane dakikayı geçiyor. Tamam mı? Yelkovan altmış tane dakikayı geçmiş oluyor. Ee, yani biz mesela saat on iki çeyrek geçiyor dediğimizde ne yapıyoruz? Çeyrek dediğimiz şey on beş. Yani o on beş buradan geliyor. Bunların her biri beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş diye sayabiliriz. Ee, önce öğleden önce kavramı ile ilgili birkaç örnek çözeyim, hatırlatayım. Ondan sonra da öğleden sonra kavramına geçeceğiz. Öğleden sonra kavramını e, geçen dönem öğrenmiştik. Öğleden sonra diyorsa ta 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 tam daha dikkatli olmamız gereken bir durum. Çabuk da öğrendiniz bence. E, ama güzel bir tekrarla daha da çok ilerleyebiliriz. Şimdi burada ben şunları silmeyeyim isterseniz, kolay, kolaylık olsun. Sayarken de hemen beş, on, on beş, yirmi diye sayabilirsiniz sildiğimizde de. Saat kaç olsun? Farklı bir renk alayım. Saat şuraya yazıyorum. Öğleden önceye işliyorum şu anda. Öğleden sonraya henüz geçmedim. Saat Onu yirmi beş geçsin. Tamam mı? Saatimiz bu. Bunun olmasını istiyorum. onu yirmi beş geçsin veya şuraya yazayım ki karışmasın akrep yelkovanında. Bütün saatlerimi ben şu kenara yazayım. onu yirmi beş geçmesini istiyorum. Bakın şurası saat kısmı, burası dakika kısmı. Yani bu yelkovan, bu akrebin göstereceği yer. Bu baştaki akrebi çizeceğiz. Bu sondakini de yelkovanı çizeceğiz. Şimdi akrep yani küçük çubuğumuz onu gösterecekmiş. Hadi bakalım çizelim. Küçük çubuğumuz onu gösterdi. Aslında tam da onu göstermiyor. Biraz on bire doğru yolculuk başlıyor. Büyük çubuğumuz yani yelkovanımız da yirmi beşi gösterecek. yirmi beş neydi? Ben buraya direkt yazmışım. Buradan kolaylıkla bulabilirsin. Ama yazılı olmasa da sen artık biliyorsun ki dakikaları beşer beşer sayıyorsun. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Bu saat on yirmi beş demek. Umarım anlaşılmıştır. Böyle beş tane örnek çözeyim. Ee, sonra da öğleden sonra kavramını anlatacağım. Hatırlatacağım. Saat kaç olsun? on iki kırk olsun. Burası akrebin kısmı, burası yelkovanın kısmı. Akrep on ikiymiş. Aslında tam on iki de değil, on ikiyi geçiyor ya, biraz bire doğru yaklaştıralım hatta. Tam on iki de değil, bir de değil. Şöyle yapalım. Ama on iki olduğu da anlaşılsın. on iki kırk diyor. Yelkovanımı, uzun çubuğumu kırka getireceğim. kırk nerede? kırk burada. Ama ben yazmasaydım ne yapacaktın? Aferin. Hemen söylediniz. Sesinizi duyuyorum ben buradan. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk diye sayacaktım. Saat on iki, akrebime bakıyorum. on iki kırk. Tamam mı? Evet, yeni bir örnek. Saatimiz dokuz on beş olsun. dokuz on beş. Burası akrep, burası yelkovan. Akrebimi dokuza getirdim. Kısa çubuğumu. Evet. Ve yelkovanımı da on beşe getirdim.
on beş neresi? Burası. E ben zaten bunu bir önceki dersten de hatırlarsanız bunun özel bir durumu vardı. on beş ve kırk beşlere başka bir şey diyordum. Biz bunu ayrıca ne diyebiliriz? dokuzu on beş geçiyor yerine bir şey daha diyebiliriz. Günlük hayatta da çok sık kullanıyoruz. dokuzu çeyrek geçiyor diyoruz değil mi? Evet, bu aynı zamanda dokuzu çeyrek geçiyor diye de okunabilir. Evet, iki tane daha örnek çözelim. Saat on bir elli olsun. Saat on bir elli. Bu akrep, bu yelkovan. Tamam mı? Bu akrep, bu yelkovan. Akrebimi on bire getiriyorum. Tam da on birin üzerine değil, biraz on ikiye doğru yaklaşık çizerseniz daha güzel olacak. Akrebim on bir, yelkovanım ellide. Yelkovanım uzun çubuğum ellide. Ben elli diye buraya çizmeseydim ne yapacaktınız? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli diye sayacaktınız. Tamam mı? Evet. Bu sefer de şöyle yapayım. Birkaç tane de örnek öyle yaparsam hem beş örneği de geçmiş oluruz. Bu sefer çizeyim. Saatin kaç olduğunu beraber bulalım. Evet. Akrebim şurada. Yelkovanım da burada. Hadi bakalım. Önce ne yapıyoruz? Akrebe bakıyoruz. Akrep neyi gösteriyor? Çok güzel. ikiyi gösteriyor ama başına ne yazıyorum ben? sıfır koyuyorum. sıfır, iki nokta. Evet. Yelkovanım neyi gösteriyor? otuz beşi gösteriyor. Eğer ben yazmasaydım burayı ne yapacaktım? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. Veya artık daha da pratik düşünün. Zaten şu altıyı görüyorsan bunun otuz olduğunu bilmelisin. Baştan beş, on, on beş diye sayma. Bu nedir? otuz. Bunu bilmelisin artık. otuz, bir tane git otuz beş. Tamam mı? Pratik düşünün artık. Zaman önemli. Hem doğru hem de hızlı çözmeniz önemli. iki otuz beş. Tabii bu öğleden önce kavramı. Öğleden sonraya iki otuz beş demeyeceğiz. Başka bir şey diyeceğiz. Bir tane daha çizelim. Saat Önce akrebime bakıyorum. Akrebim dörtte. Peki yelkovanım kaçta? on ikide. Yani bu bir tam saat. Saat dört diyorum. Hatırlayın. Bir tane daha çözeyim. Sonra da öğleden sonra kavramını anlatayım. Saat bakalım kaç olsun. Evet. Önce akrebime bakıyorum. Kaçı gösteriyor? on bir gösterdi. Sonra yelkovanıma baktım. Yelkovanım kaçı gösterdi? beşi gösterdi. beş yazmıyoruz, sıfır beş yazıyoruz. Burası da iki basamaklı olacak. Burasını da böyle iki tane yazacağız, tamam mı? Burası da iki, burası da iki olacak. Başına yani şöyle yazmıyorsunuz. Bu yanlış. sıfır beş diye yazıyorsunuz. Evet, şimdi öğleden sonra kavramımıza geldik. Çok dikkatli dinliyorsunuz. Ta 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 ta. Öğleden sonra dediğim adı üzerinde öğlen on ikiden sonra ve gece on ikiye kadar, yani gece yirmi dörde kadar olan öğleden sonra, bak adı üzerinde öğlen on ikiden başlayarak, on ikiden sonra başlayarak ve gece yirmi dörde kadar olan süredir. Şimdi öğleden sonra dediği için on ikiye bir şeyler ekleyeceğiz. on ikiye eklersen bir eklersen ne olur? Bak on ikiye bir ekle diyor. Ne olur? on dört. on ikiye bir eklersen on üç olur. Pardon, şu ikiye bakıp düşündüm. on ikiye bir ekle on üç oldu. on ikiye iki ekle on dört, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve biz buna artık tekrar e, günün en başında yirmi dört demiyoruz da sıfır sıfır diye başlayacağız yeni bir güne. Evet, şimdi e, öğleden önce diyorsa saate, diyelim ki saat biri on geçiyor. Öğleden önce ise buna biz biri on geçiyor deriz. Ama öğleden sonra ise ne diyeceğiz? on üç on diyeceğiz. Tamam mı? Şuraya bakın. Evet, mesela öğleden önce ise şöyle diyorsak öğleden önceye, öğleden sonraya ne diyeceğiz? Neymiş sekizin karşılığı? yirmi.
yirmi, kırk diyebiliriz. Tamam mı? Saatimiz diyelim ki sekizi kırk geçiyor öğleden önce. Peki öğleden sonra bunu nasıl ifade ederiz? yirmi kırk. Şöyle şunları ben bir çizeyim, temizleyeyim. Ee, biraz karışık göründü çünkü. Hepsini temizleyeyim, daha güzel olacak. Evet. Şimdi şu saatin öğleden önce ve öğleden sonra okunuşuna bakalım. Öğleden önceleri buraya yazayım, öğleden sonraları buraya yazayım. Öğleden önce, öğleden sonra. Şimdi öğleden önce ise zaten gördüğümüzü aynen yazıyoruz. Değil mi? Onda bir sıkıntı yoktu. Öğleden önce. Biraz daha, daha. Şöyle. Öğleden önce. Akrebimiz kaçta? sıfır birde. Peki e, dakikamız kaçta? Dakikayı kaçar kaçar sayıyorduk. Yelkovanı hep kaçar kaçar saymamız gerekiyordu. Beşer beşer. Yelkovan değil, beşer beşer sayıyoruz. Burası çok önemli. beş, on, on beş. Zaten bunun bir çeyrek olduğunda geçen dersimizde biliyorsunuz. Peki öğleden sonraysa ne yapıyoruz? Artık on iki, bir, iki demiyoruz. Buraya bir demiyoruz artık. on ikiden sonra ne gelir? on üç gelir. on üç dakikam hiç değişmez. O aynen kalıyor. Tamam mı? Ee, zihinsel olarak pratik yapmak isteyenler mesela on iki ile yediyi toplayıp buraya on dokuz diyebilirler. Teker teker on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz diye saymak istemeyenler on ikinin üzerine yedi eklesinler. Mesela burası on ikiye on eklesin, yirmi iki bulsun. Yani teker teker saymak istemeyenler on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki diye saymak istemeyenler onla on olduğu için on ikiyi toplasın. Veya şurada işte dokuzla, bu sayımız dokuz olduğu için on ikiyi toplasın da yirmi bir bulsun. Pratik düşünmek isteyenler. Zaten bir süre sonra bunların hepsine beyin direkt toplamıyor, etmiyor. Bunu gördüğünde yirmi bir diyor. Yani ben hiçbir zaman dokuzla on ikiyi toplamıyorum. İşte teker teker on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir diye saymıyorum. Çünkü beynim artık bunun direkt yirmi bir olduğunu görebiliyor. Siz de şu anda göremeseniz bile e, seneye veya ondan sonraki seneye bunun direkt yirmi bir olduğunu görebilirsiniz. Ha, benim yaptığım gibi buraya e, ders anlatırken postitleri, renkli kağıtları yapıştırıp buraya yirmi bir, yirmi iki yazanlar, saatini asanlar zaten şu anda o seviyeye gelmiştir. Yapanlar, yapmayanlar gelmemiştir. Benim dediklerimi dinlerseniz, tavsiyelerime uyarsanız pratik şeyleri öğrenirsiniz. Evet. Ee, saatimiz kaç diye soruyorum. Öğleden önce ve öğleden sonra. Yelkovanımı çizdim. Bir de akrebimi çizdim. Öğleden önce kaç? Önce akrebimize bakıyoruz. dörtte dört yazdım. sıfır dört yaz. Sadece dört yazma. Peki e, yelkovanımız nerede? Hemen otuz diyebilmelisin artık. dört buçuk diye okunuyor. Bulamayanlar da dakikayı nasıl hesaplıyordu? Beşer beşer hesaplıyordu. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. dört, otuz. Peki öğleden sonra diyorsa ne yapacağım? Artık akrebim, saat kısmım on üç, on dört, on beş, on altı diyecek. on altı, burası değişmiyor zaten. otuz. Birkaç tane daha çözeyim, sonra şekil üzerine gideceğiz. Ee, yarın da takvim üzerinden okumaları, örnekleri yapacağım. Sonra e, size çözdüreceğim. Hatta bugün de yapabilirim ama bir duruma bakayım. Örneğin dakikamıza bakarak yapalım. Ee, hemen seçiyorum. Şuradan bir kalem kalemi ayarlayayım. Evet, akrebimiz kaçı gösteriyor? dokuzu gösteriyor. Öğleden önce de aynısını yazıyorum. Ne görüyorsam aynısını yazıyorum. Peki e, yelkovanımız, dakikamız kaçı gösteriyor? beş, on. Yelkovanda beşer beşer saymayı unutma. Şu kısımda, şu kısımda beşer beşer sayarak gitmeyi unutma. Peki öğleden sonra da ne olur? Biz bunu artık dokuz demeyeceğiz. Ne diyeceğiz? on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. yirmi bir. E, dakika kısmım zaten hep aynı. Onu değiştirmiyorum hiç. Bu şekilde. Şimdi örneklerimize geçelim.
Ha, şundan başlayalım. Saat yirmi yirmi beş demiş. yirmi yirmi beş nedir? Öğleden sonra kavramıdır. Şurada yazıyor. Siz belki görememiş olabilirsiniz. Hemen göstereyim. Şurada. Gördünüz mü? Pardon. Aşağı. yirmi yirmi beş diyor. yirmi yirmi beş ne demek? Öğleden sonra demek. yirmi kısmını önce alalım. Yani akrep saat kısmını. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Akrebim burada olacak. Dakika kısmında beşer beşer sayıyorum. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Yelkovanım da burada olacak. Saat yirmi yirmi beş. Yani akşam sekizi yirmi beş geçiyor. Tamam mı? Akşam vaktini kastediyor. Geldim yeni örneğime. Saat yirmi iki elli demiş. Bu da yine öğleden sonra kavramı. yirmi iki elli. Şimdi önce yirmi ikiyi bulalım. Bu neydi? on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Akrebim nerede olacak? Burada olacak. Peki bu dakika kısmını nasıl sayıyorduk? Beşer beşer sayıyorduk. Hadi bu sefer beşten saymıyorum, otuzdan sayıyorum. Burası çünkü otuz olduğunu bilmeniz lazım. otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. Ha, bak çok güzel bir saat. İkisi de onun üzerinde. Bu ne demek? yirmi iki elli. Akşam onu elli geçiyor demek. Tamam mı? Akşam onu elli geçiyor. Bak sakın onu on geçiyor demeyin. Bu dakikaları beşer beşer sayıyoruz. Burası çok önemli. Dün şaşıran bir öğrencim vardı. Burayı mesela iki geçiyor dedi. Hayır. Dakikayı beşer beşer sayarız. beş, on diye sayarız. yirmi iki elli bu demek. Bunu karıştıranlar lütfen uzun uzun dinlesinler. Başka videoları da dinleyebilirler. Sadece beni değil başka kişilerin de YouTube'dan videosunu dinleyebilirler. Ama bu konu çok önemli. Anlamanız gerekiyor. Günlük hayatta çok sık kullandığımız bir şey. on dokuz kırk beş yine öğleden sonra kavramı. on dokuz dediğine göre ne yapacağım? on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. on dokuz neresiymiş?
Burası. Peki kırk beş dediği yer ne? Beşer beşer sayacağım. Ama otuzdan itibaren sayabilirim. Hani beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz ya, buranın artık otuz olduğuna eminim. otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. Yelkovanım nerede? Burada. Siz bunları durdurarak kendiniz bir çizin. Doğru mu yapıyorsun, yapıyorum diye kontrol edin. on dokuz kırk beş yani akşam yediyi kırk beş dakika geçiyor. Evet, yeni sorum. on beş on beş. on beşi çeyrek geçiyor. Bu on beş gördüğünüzde çeyrek geçiyor anlamına geldiğini biliyorsunuz. Yine öğleden sonra kavramı on üç, on dört, on beş. Ne yapacağım? Akrebimi çizdim. Peki yelkovanım nerede olacak? Beşer beşer sayıyorum yelkovanda. İkinci kısmı için beşer beşer sayıyorum. beş, on, on beş. Aa, o da bunun üzerinde. Üst üste gelmiş. Tamam mı? Öğleden sonra üçü çeyrek geçiyor yani. yedi otuz beş. Öğleden sonra değil. Bu her zaman bildiğimiz kavram öğleden önce. Sabah yani. Akrebimi çiziyorum yedide. otuz beş demiş. Yelkovanımı beşer beşer sayıyordum. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş. Bak bu da üst üste denk gelmiş. Sabah yedi otuz beş. Evet. Yeni örneğim. yirmi elli. yirmi elli öğleden sonra kavramıdır. yirmi dediğine göre akrebimi ne yapacağım? on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Burada olacak akrebim. Peki yelkovanım nerede olacak? Yelkovanda ikinci kısımda beşer beşer sayarım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. Veya daha pratik düşünün. Şurası otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani bu ne demek istiyor? yirmi elli. Akşam sekizi elli geçiyor. on bir kırk beş öğleden önce kavramı. on üç diyorsa öğleden sonra kavramıdır. on üç ve sonrası öğleden sonra kavramıdır. Daha on üç dememiş. Öğleden önce kavramı. on bir çizdim. kırk beş neresidir? Bu ikinci kısmı dakikaları beşer beşer sayarım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. on bir, kırk beş. Ha, kırk beş deyince ben başka türlü de okuyabiliyordum. Ne diyordum buna?
on biri geçmiş artık. on ikiye çeyrek var diyebiliyordum. on bir kırk beşi nasıl okurum başka türlü? Nerede şöyle yazayım. on bir kırk beşi nasıl okurdum? Şunu değiştiriyordum. on ikiye çeyrek var diye okuyordum. Dün alıştırma yapmıştık. Yine soracağım size derste. Ee, sekizinci örneğimiz. Ha, burada on bir kırk beş yapmış. Pardon. O zaman son örneğimize geldik. on altı sıfır beş. on altı öğleden sonra kavramıdır. on üç, on dört, on beş, on altı. on altı sıfır beş diyor. Ne yapacağım? Dakikayı beşer beşer sayıyordum. on altı sıfır beş. Şimdi hala bunu karıştıranlarınız varsa lütfen evde görülen saate benim yapmış olduğum gibi şeyde yapmıştım ya hani. Diyelim ki sizin probleminiz şu on üç, on dört, on beş kısmıyla alakalı. O zaman renkli kağıtlara, diyelim ki bir evde e, kağıdınız var. Renkli olmasa da olur gerçi. Küçük küçük kağıtlara, hatırlayın ben kendi saatim üzerinden göstermiştim size. O küçük küçük kağıtlara şöyle kağıtlar yapıştırın. Tamam mı? Şuralara. Diyelim ki senin şeyle ilgili problemin var. Şu on üç, on dört kısımlarını anlamadım. Buraya on üç yaz. Tamam mı kağıtta? Burası on dört olsun, burası on beş olsun, burası on altı olsun, burası on yedi olsun. Ve birkaç ay böyle kalsın. Gözün alışsın artık. Gördüğüne direkt buraya yirmi diyebil. Bunu yapmayanlar, konuyu anlamayanlar eğer saatlerine, evdeki duvar saatlerine bunları yapıştırırlarsa kolaylık olur. Diyelim ki senin şunu anladın ama dakika ile ilgili problemin var. Dakikaları yapamıyorsun, onları karıştırıyorsun. Dakikada problemi olanlar için de bunları ne yapsın? Şunu alayım, şunları da sileyim. Karışmasın. Dakikada probleminiz varsa da Şuraya kutunuza burası beşinci dakika, burası onuncu dakika, burası on beşinci dakika, burası yirminci dakika diye bu sefer de böyle yapıştırın. Bence konu anlaşılmıştır. Zaten E B A T V'den geçen dönem dinlediniz. Ben YouTube'dan anlattım. Şimdi tekrar ettik. Bence anlamanız lazım. Ee, anlamayanlar da başka videolardan da izleyebilirler. Evet, bugünkü dersimiz de bu kadardı. Görüşmek üzere.